Bir fotoğrafın kaderi. Ahmet, uzun boylu, yakışıklı, çalışkan, kalbi iyilikle dolu bir delikanlıydı. Annesine bağlı, saygılı, sakin ve herkesin sevdiği bir genç. Annesi artık onun da bir yuva kurup akranları gibi bir eşi ve hayatı olmasını istiyordu. Fakat bu nasıl olacaktı ki? Ahmet işten eve, evden işe gider. Arada yalnızca arkadaşlarıyla kahveye uğrardı. Anne içten içe hep düşünürdü. İstanbul'a yeni taşındık, kimseyi tanımıyoruz. Nasıl yaparım? Helal süt emmiş iyi bir genç kızı nasıl bulurum? Derken, taşındıkları ilk zamanlarda onlara her konuda yardımcı olan, hiç yalnız bırakmayan komşusu aklına geldi. Heyecanla düşündü. Gideyim de komşuma bir sorayım. Belki bildiği bir kız vardır. Bir gün anne komşuya uğradı. Fakat konuya nasıl gireceğini düşünürken masanın üzerinde duran bir albüm gözüne çarptı. Şöyle bir baktı, komşu fark edip gülümsedi. "Bizim çocukların albümü," dedi ve albümü Ahmet'in annesine uzattı. Sayfaları çevirirken anne bir yandan da nasıl başlayacağını düşünüyordu. Derken sayfalar arasında çok güzel bir genç kızın fotoğrafını gördü. Kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Acaba bu güzel kız kim? Sorsam mı? Diye geçirdi içinden. Fotoğraftaki kız gerçekten çok güzeldi. Sarı saçlı, ela gözlü, beyaz tenli, gülümserken gamzeleri daha da belirginleşiyordu. Dayanamadı, sordu komşusuna. Maşallah, pek güzel bir kız. Kim bu? Komşu gülümseyerek cevap verdi. O benim torunum Fatıma'dır. Yüzü gibi huyu da pek güzeldir. İffetli, terbiyeli, çok akıllı bir kızdır. Anneanne anlattıkça Ahmet'in annesi daha da heyecanlandı. Maşallah, dedi. Aslında ben de oğlum için bir kız arıyorum. Sakıncası yoksa bir gidip görelim, gençleri tanıştıralım. Olursa hayırlısı, olmazsa yolları açık olsun. Komşu, tabii ki, dedi. Yarın gidip annesiyle konuşalım. Müsaade ederlerse gençler de bir görüşsün. Artık gerisi kadere kalır. Anne, içtenlikle hayırlı bir dilek diledi. Kısmet kapısı böylece açılıverdi. Ertesi gün Ahmet'i de yanına alıp niyetle yola koyuldu. Kızın annesine varıp dileğini anlattı. Kapı açıldı, ışık doldu odaya. İşte o an gönüller doldu duaya. Genç kızın bakışı pırıl pırıldı. Ahmet'in kalbi ilk kez bu kadar hızlı atıyordu. Zaman geçti,